Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Kına büyüsü size yapıldığında üzerinizde birçok haklar olumsuz bir şekilde almaktadır. Bunun bozulması için de bu işlemi hazırlıyoruz. Bu işlemi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi altta nokta koyduğum yerlere yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıp hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterlidir. Bunu yapan tüm kardeşlerimin ücretsiz bakımını yapıyorum. Tek şartımız bana, yani beni takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocası. Size sübyan muskasının nasıl yazıldığını göstereceğim. Sübyan muskası eğer evde çocuklarınızda korku ya da herhangi bir şey varsa bunu evin içinde bir yere saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde tamamen sonuç çözülecektir. Hiçbir sorun problem kalmadan kaldığınız yere geri geleceksinizdir. Aynı zamanda arkadaşlar bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşın. Önce yıldıznamesine bakalım. Ondan sonra diğer işlemi yaparız.